Evet Öykü, karları gel şu arabaların üstündeki karlardan al, şuradakilerden. <laughs> Evet. Bak yerde de var orada. Yerdekilerden de alabilirsin. Bak bak şurada.
Burada daha çok var. Onları alacağım.
Orada daha çok. Tamam. Onlardan al.
O kadar büyük olacağım. Çok
Tamam. Hı.
büyük olacağım.
Yuvarlak yap. Top gibi yap.
Çok yapacağım.
Hı. Sık elini.
Arkandan vuracağım.
At hadi. At. <laughs>
Gitme, saçma. Saçma.
Tamam. Evet, baba top oynuyor. At bakalım.
Gel gel.
Tamam. Bak şurada daha çok var. Bak burada daha çok var. Gel.
Aa, ayak izlerim var.
Evet, ayak izlerine dikkat et ama düşme.
Ayak iz. Biraz zorlanıyorum. Herkes kar yapıyor.
Evet.
En büyük karı ben.
Ağaçlardakilerden de alabilirsin. Ağaçlardakilerden de al.
Ağaçlardaki daha çok.
Evet. Ağacı bir salla istersen bak hepsi nasıl düşecek. Evet, kar topu savaşı. Öykü'ye bak, kar topu geliyor. Düşme, dikkat et. Kar topu geliyor Öykü'ye.
Atalım. En büyük kar topunu ben atacağım.
Hadi bakalım.
Biraz zorlanıyorum çünkü.
Oralar sert. Gel ağaçtakilerden al. Oralar basmışlar, onlar sert olmuş. Gel.
Görürsün hem basmamış.
Artık ne yapacağım?
Tamam. Üşüdün mü?
Ellerim dondu.
Ellerin dondu değil mi?
Ben şimdi geldik.
Gel, oralarda bir şey yok. Gel şu taraftaki. Oradan düşersin merdivenden. Gel, oralara yetişemezsin. Gel, kafana düşer oradakiler. Yavaş, önüne bak.
İyi yani ben bir paket sigara alacağım yani.
Ha.
Top yapacağım. Tar, em, kardan adam yapacağım.
Hadi yap bakalım. Kardan adam yap.
Yapacağım.
Tamam.
Burnuna havuç ekleyeceğim. Şöyle şöyle yapacağım.
Tamam.
Baba, akşam da oynadık yine.
Hı. Akşam da dışarı çıktınız değil mi siz kar yağarken?
Evet.
Nasıl, keyifli miydi?
Keyifliydi.
Aha.
Bizi izlemeye gidin değil mi?
Evet.
Kardan adam yap. Büyük kardan adam yaptım. Şöyle kardan adam.
Evet.
Ama sırada sana da gelecek. Sen yap. Ne tuttum?
Evet, bu da Öykü'nün kardan adamı.
Evet.
Küçük. Bu karda bu kadar oluyor. Daha çok yağınca büyük yaparsın değil mi?
Evet.
Ha? Koy onu yere, burada dur. At, kardan adam gitti.
Ama en azından sana atacağım bunu.
Kime?
Ben de sana atacağım.
At.
Alamadım. Bu. Yetişeyim.